Derslerimizde başarılı olmak için nasıl dua etmeliyiz? Hastalandığımızda sağlığımıza kavuşmak için dua nasıl edilmeli? Öncelikle şunu bilmeliyiz. Duanın bazı çeşitleri vardır. Mesela yarın bir dersten sınavınız var. Bu sınavın duası o derse çalışmaktır. Buna fiili dua denir. Çalışmayı yaptıktan sonra ellerinizi kaldırıp "Ya Rabbi bana hayırlısını nasip et" demeniz sözlü bir duadır. Tabi bunu da yaparken safi bir şekilde ve neticeye kanaat ederek dua etmek gerekir. Duanın nasıl yapılması gerektiği hakkında Yüce Rabbimiz bize yol gösteriyor ve açıkça başka hiçbir izaha gerek kalmayacak şekilde kitabında bize bunu öğretiyor. Rabbinize yalvara yakara ve gizlice dua edin. Bilesiniz ki o haddi aşanları sevmez. Allah'a korkarak ve rahmetini umarak dua edin. Kendi kendine yalvararak ve ürpererek yüksek olmayan bir sesle sabah akşam Rabbini an. Gafillerden olma diye birçok ayetlerde bize yol gösteriyor. Ayrıca bize dua etmekten kibirlenip kaçınmayı men ettiği gibi dua ederken ölçüsüzce ellerini avuçlarını açarak, büyüklenerek dua etmekten de men ediyor. Ve mütevazi bir şekilde boynu bükük ve kalbi kırık, buruk ve mahzun bir eda ile dua edilmesini emrediyor. Cenab-ı Hakk'ın en hoşlandığı ve kabule en yakın olan dualardan biri de herkesin uykuda veya başka işlerle meşgul olduğu saatlerde yapılan duadır. Büyükler hep bu vakitleri gözleyip dua etmişler. Peygamberimiz de en geniş kapsamlı dualarını gece namazı olan teheccüden sonra yapmıştır. Uykuyu, gafleti bir kenara bırakıp gecenin bir kısmında uyanık olarak münacatta bulunmak insanı Allah'a yaklaştırır. Önemli bir iş için duaya başlamadan önce sadaka vermek veya iki rekat namaz kılıp abdestli ve kıbleye yönelik olarak dua etmek çok faydalı olabilir. Peki dua nasıl edilmelidir? Önce Allah'a hamd edip sonra da Peygamberimize salavat getirmek, sonra duamızı edip ardından tekrar Allah'a hamd edip Resulullah'a salavat getirmek duanın kabulü için önemli şartlardan biridir. Dualar için belli vakitler ve uygun saatler de vardır. Bunlardan bazıları mesela şunlardır. Ezan ve kamet arası, ezan okunurken, gecenin sonunda, farz namazlarının ardından ve özellikle sabah namazından sonra secde halinde, Kabe ve Mescid-i Nebevi gibi mübarek yerlerde, 3 aylarda ve mübarek gecelerde, Ramazan ayında gibi. Bir de duası reddedilmeyen kimseler ve reddedilemeyen dualar vardır. Bunlar da başta anne ve babanın evladına duası, misafirin duası, müminin mümine gıyabında yaptığı dua. Dua yalnız Allah için ve Allah'a yapılır. Yani insan istediğini sadece ondan ister. Başkasından bir şey istenmez. Çünkü ayette buyurduğu gibi el açıp yalvarmaya layık olan ancak odur. Onun dışında el açıp dua ettikleri onların isteklerini hiçbir şeyle karşılayamazlar.